Kayıttır. Ey dostum, canım dostum, söylediğime kulak ver. Ey dostum, canım dostum, söylediğime kulak ver. Yanlış bir zamanda rol oynamaktasın bak inan. Yanlış bir zamanda rol oynamaktasın bak inan. Demedi deme sakın bundan sonra olanlara. Demedi deme sakın bundan sonra olanlara. Bir çiftli cigarada rengi solanlara diyorum. Bir çiftli cigarada rengi solanlara diyorum. Bizim için her şey cennettir bilesin sen can. Bizim için her şey cennettir bilesin sen can. Demedi demedi bak kader mahkumu insanı. Demedi demedi bak kader mahkum insanı. Bugünlerde yüzleştim yalanlarla dolanlarla. Bugünlerde yüzleşim yalanlarla dolanlarla. Zaman akıp gitse de fark etmiyor bize can. Zaman akıp gitse de fark etmiyor bize can. Benim için umut yeşerme vardır ey insanlar. Benim için umut yeşerme vardır ey insanlar. Bazen bazı şeyleri aktaracağım zaten size. Bazen bazı şeyleri aktaracağım zaten size. Umudumu yitirmem her ne olsa her durumdan. Umudumu yitirmem her ne olsa her durumdan. Sizler de öyle yapın yaptığım gibi siz de can. Sizler de öyle yapın yaptığım gibi siz de can. Uğraşlarda beklerim Allah'tan gelen zamanı. Uğraşlarda beklerim Allah'tan gelen zamanı. Bundan sonra her şeyi iyi yapacağım bilesiniz. Bundan sonra her şeyi iyi yapacağım bilesiniz. İlimle benimle kuşatacağım ben bak kendimi. İlimle benimle ben kuşatacağım bak kendimi.
Sormasanız da beni yine de her şey olacak. Sormasanız da beni yine de her şey olacak. Olacak, olacak, olacak.
Kader Mahkumu sıfır sıfır bir Abdullah Karaboğa, Mardin Nusaybin Küçük Kardeş Köyü, bizden bu kadar. Nokta son. Biraz karşıyım, idare edin arkadaşlar.